Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok kritik gelişmeler var. Bunları size e, anlatmaya çalışacağım. Tabi burada söylediklerimizin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi kişisel görüş ve fikrimdir arkadaşlar. Benim söylememe göre alım veya satım yapmayın. Benim değil arkadaşlar. Kim, kimsenin sözüne göre hareket etmeyin. Lütfen kendi araştırmanızı yapın. Hızlı bir şekilde geçelim. Şimdi ilk etapta arkadaşlar Ethereum tarafına değineceğim. Ethereum'da dün çok güzel bir ilgi oldu. Ethereum tarafını yakından takip ediyoruz biliyorsunuz. Bizim için Bitcoin ve Ethereum gerçekten önemli arkadaşlar. Ethereum'da altcoin'lerin yürüyebilmesi için amiral gemi. Yani Ethereum tarafında yeni rekorlar kırılmadığı sürece altcoin'lerde güçlü hareketler görmemiz maalesef mümkün değil. Bu döngüde biz daha önceki döngülerde iki bin on yedide iki bin yirmi birde neler gördük arkadaşlar? iki bin on yedi döngüsünden önce Bitcoin gitti. Doygunluğa ulaştı. Sonra sabit kaldı ama Bitcoin dominansı artışa geç, geçti. O süreçte biz altcoin'lerde bir hareket kalkışması gördük ama öncesinde bir Ethereum güçlü yükseliş yaptı. Ethereum sabit kaldıktan sonra altcoin'lere bir büyük ilgi oldu. iki bin yirmi birde de aynısı oldu. Önce Bitcoin, sonra Ethereum, sonra majör projeler, sonra da altcoin'ler arkadaşlar. Bu bu şekilde devam eder. Niye majörler? Çünkü arkadaşlar majörlerin haberleri çok fazla. Şu anda servis etmiyorlar sadece. Zamanı geldiğinde servis etmeye başlayacaklar. Mesela geçen X R P S E C davası tamamen bitti dedi. Bu bizim için bir sürpriz mi? E değil zaten ama fiyat yüzde ona yüzde on beşe yakın yükseldi. Niye değil? E zaten Trump, e, Trump başa geçtikten sonra e, X R P'nin en ya-, yani X R P'nin C E O'su bunun en yakın arkadaşından bir tanesi nereye giderse kendisiyle birlikte götürüyordu arkadaşlar. Bu davanın biteceği o yüzden belliydi. Şimdi gelelim Ethereum tarafına arkadaşlar. Ethereum tarafı bizim önem verdiğimiz noktalardan destek aldı arkadaşlar. Tekrar geri döndü. Neresi burası? dört bin yüz yirmi ile üç bin dokuz yüz yirmi iki bölgesinde bir, e, kanal çizdim size. Bunu, e, akşamları acı, canlı yayın yapıyoruz. Her akşam olmasa da bu aralar her akşam yapıyorum arkadaşlar. Önemli akşamlarda yapacağız. Bunu belli günlere koyacağız. Mesela haftada iki gün, haftada üç gün, haftada bir gün vesaire gibi belli günlere koyacağız. Ona göre düzenli yayın yapacağız. Şu aralar piyasa çok volatil. Ondan dolayı her gün video çekmeye çalışıyorum. E, orada bahsettim. Akşam canlı yayında bahsettim. Dedik ki arkadaşlar dört bin yüz yirmi ile yani üstünde kaldığı sürece hiç problem yok. üç, yani dört bin yüz yirmi, üç bin dokuz yüz yirmi iki bölgesinin üstünde kaldığı sürece benim için Ethereum'da hiçbir problem yoktur. Yön yukarıdır. Benim kişisel düşüncem bu yönde diye bas bas ardım. Benim için bakın dün video çektim. Kritik bu seviyelerin altına inmemesi gerekiyor diye. Orada da Bitcoin'in yüz yedi binin altına inmemesi gerektiğini, yüz yedi binde benim takip ettiğim bir tane analiz var. Çok doğru çalışıyor. O yüzden analizin yani ismini vermek istemiyorum. Daha önce bir kere hata yapmış olarak görüyorum arkadaşlar. Onun haricinde hatası çok yok. E, verirsek ama bu analiz, yani bu veri çalışmaz, o yüzden söylemiyorum ama Bitcoin'de yüz yedi binin altına salmadığı sürece benim için hiçbir problem yok diye bas bas vardık. Şu anda piyasaya baktığımız zaman arkadaşlar Ethereum tarafı güçlü kalmaya çalışıyor. Bunun sebebini anlatacağım. E T F'lerden Ethereum'a çok güçlü girişler oldu. BlackRock, Fidelity, VanEck e, gibi şirketler arkadaşlar güçlü yatırım yaptı. Hele BlackRock iki yüz milyon doların üzerinde bir Ethereum alımı yaptı arkadaşlar. Bu ilginin tekrardan Ethereum'a dönmesi çok güzel. Bakın Bitcoin'den çıkış oldu. Dün Bitcoin'e satış yaptı BlackRock tarafı, Fidelity tarafı, yani diğer şirketler Bitcoin'i satmış durumda. Ama Ethereum tarafına ilgi büyük arkadaşlar. Ethereum tarafına alım yapılmış durumda. Peki Jackson Hole toplantısı öncesinde Bitcoin satılıp Ethereum alınması ne anlam taşıyor olabilir? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Jackson Hole'da herhangi bir olumsuzluk görmüyor olabilirler. Hazır Ethereum fiyatı ekstra düşmüşken buralardan e, Yani insanlar satıp varlıklarını, Bitcoin'lerini satıp Ethereum'a geçiriyor olabilir ki baktığımız zaman zincir üstü verilerde de Ethereum'a ilginin çok daha fazla arttığını görüyoruz arkadaşlar. Niye hocam? E çünkü arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Siz neye bakarsınız? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Niye Bitcoin mi Ethereum mu vesaire diye video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Bitcoin hareketini tamamlamış. Tamam, buradan bir yüzde elli yükselebilir, yüzde altmış yükselebilir. Çok pozitif bir durum olur. iki x'e yakın yükselebilir. Ama Bitcoin'e buradan iki x para girdiğinde Ethereum buralardan daha fazla. Yani şu an dört binlerde on on iki bine bile gelse on iki, o banda gelse üç x'e yakın yapıyor. Birisinin yüzde kırk yüzde ellilik bir hareketi beklenirken piyasa tarafından birisinde sen üç x'lik hareketi yakalayabiliyorsan doğal olarak insanlar buraya geçmek istiyor. Yani bunun temel nedenleri parasal olarak beklenti arkadaşlar ve staking haberi arkadaşlar. Yani birkaç ay içerisinde staking haberinin gelmesi bekleniyor piyasaya. Yani Ethereum staking haberi geldiğinde ne olacak biliyor musunuz? Ethereum staking haberi geldiğinde arkadaşlar o kurumsallar var ya şu an aldı öylesine tutuyor. Ellerinde tutuyor. Hiçbir kar elde etmiyor. Sadece Ethereum fiyatıyla alakalı kar ediyor. Onlar paralarını stake'e yatıracak. yüzde üç, yüzde beş artık bir getiri elde edecek ve bu getirilerle daha çok stake'te duracak. Ethereum'ları satmak yerine Ethereum biriktirmeye çalışacaklar. Durmadan Ethereum almaya çalışacaklar. Çünkü niye? Pasif gelir elde edeceksin. Şimdi insanlar niye dolarda arkadaşlar? Çünkü faizi yüksek. dört buçuklarda değil mi? E bu dolar sonsuza kadar dört buçukta kalmayacak. O doların faizi üçlere inecek, iki buçuklara inecek. O zaman işte Ethereum'un geliri daha fazla olduğunda insanlar diyecek ki hem fiyattan kazanıyorum hem de bu tarafta güzel bir önümüz açıldı. Bunu da ben değerlendireyim. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu tarz durumlar şu anda söz konusu. O yüzden kurumsallar topluyor. E, Sharping arkadaşlar yedi yüz milyon dolarlık alım yaptı. Sonra elli milyon dolarlık alım yaptı. Bu adamların elinde dört yüz beş yüz bin tane Bitcoin var. Yani bu adamlar saf değil arkadaşlar. yedi yüz milyon dolarlık bu arada. E, bu adamlar saf değil, bu kadar alım yapıyor. Bir tane tek başına bir şirket iki milyona, bir buçuk, bir buçuk milyona yakın Ethereum elinde tutuyor. Yani bunlar niye bu kadar yüklü yüklü alıyor arkadaşlar? Çünkü gücü elinde tutmak istiyorlar. Staking projelerinin yüzde elli bir gücü ele geçirirsen zaten tamamen gücü eline alırsın ama oraya e, birisi geçtiği zaman zaten o proje merkeziyetsizlikten çıkar. O yüzden Ethereum'un buna izin vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Balinaların da bunun, buna izin vereceğini düşünmüyorum. Ama bilin ki staking projelerinde bazı durumlar vardır. Tabii ki bunu kontratlarını detaylı olarak bakıp incelemek gerekiyor. Belki kontratlarında farklı bir durum vardır ama staking'de arkadaşlar, staking projelerinde yüzde elli bir ele geçirirsen E, söz hakkı sende oluyor. E, doğal olarak bu sefer maalesef sıkıntı oluyor. Ama Proof of Work projelerinde bir tane bile madenci kalsa arkadaşlar o üretime devam ettiği sürece bir şekilde sistem çarkı devam ediyor. Tabii ki Proof of Work daha güvenli ama daha yavaş. Proof of Stake daha hızlı, biraz daha güvenlikten ödün veriyor. Bunları ilerleyen zamanlarda size ufak ufak anlatmaya çalışırım. Peki hocam beklentilerin ne diye soruyorsunuz. Arkadaşlar bugün e, Jackson Hole toplantısında Powell konuşacak. Saat beşte konuşacak, on yedi sıfır sıfırda. Ama enteresan bir şekilde iki gün önce baktığımda Trump konuşması yoktu. Trump konuşması eklenmiş. Yani iki gün sonra Trump da konuşma yapacak. Şey pardon. Bugün akşam Trump da konuşma yapacak arkadaşlar. İki gün önce baktım veride Trump yoktu. Yani görmedim ben Trump konuşmasını. Bugün fark ettim. Eee Şu anda baktığımızda e, Powell tarafından piyasada sarsacak bir açıklama bekleniyor. Saat beş bizim için inanılmaz kritik olacak. Artık beş altı bandı, beş ile beş buçuk arası kaç dakika konuşacak belli olmuyor. Bazen çıkıyor on dakika konuşup iniyor arkadaşlar kürsüde. En uzun Fed'de konuşuyor sorulara cevap verdiği için. E, şu anda akşam bizim için yani saat on yedi sıfır sıfır ile on yedi otuz çok, çok ciddi kritik bir seviye arkadaşlar. Yani o saatler çok kritik olacak. O saatlere odaklanmak gerekiyor. Hemen peşine de on dokuz sıfır sıfırda da Trump'ın konuşması var. Bakalım Trump ne açıklama yapacak? E, gerekirse akşam acil yayına gireriz arkadaşlar. Bunlar konuşmasını bitirdikten sonra acil e, bir yayına girebiliriz. Piyasayı o zaman detaylı yorumlarız. En azından piyasanın yönüne bakarız. Ama şunu unutmayın ki hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu demek hacimsiz piyasa demek. Hacimsiz piyasa demek yükselemeyiz veya düşemeyiz demek değil. Tam tersi çok hızlı yükselip çok hızlı düşebileceğimiz piyasaları gösteriyor. Çünkü sen mesela beş milyon dolarla bir proje alıp o projeyi hafta içi yüzde yirmi yükseltebiliyorsan aynı parayla hafta sonu yüzde elli yükseltebiliyorsun. Çünkü niye? Hacim yok. Alım satım emirleri çok azalıyor. Bundan kaynaklı hafta sonlarına daha dikkat etmek lazım. Umarım hafta sonuna pozitif gireriz. Pozitif devam eder. E, bu da işte Jackson Hole toplantısından sonra Powell'ın konuşmasına bağlı. Şu anda C M E verilerine baktık mı yetmiş üçlerde dolaşıyor arkadaşlar veriler. Burada bu tarafta bizim için önemli olacak. Umarım o tarafta bir kırılım, olumsuzluk görmeyiz. Olumsuzluk gelmezse piyasada tekrardan kafa yukarı kaldırma görürüz. Tek olumsuz gördüğüm şey fonlamalar aşırı yüksek, aşırı yüksek arkadaşlar. Yani long çok fazla açılıyor arkadaşlar. Long beklentisi çok fazla açıldı. Piyasa tekrardan longa dönmüş durumda. Bu beni korkutuyor. Fiyatlar yani düşmüşken bunların longa girmesi beni korkutuyor. Çünkü niye? Destek çalıştı arkadaşlar. Destek çalıştığı an herkes longa girdi. Yani ben o seviyeleri veriyorum değil mi size? Bunu takip eden bir dünya marjine giren trader var arkadaşlar. Alıp satan insanlar var. İşte onlar arkadaşlar destek tutunduğu an destekten alım yapıyorlar. Dirence geldiği zaman tekrar satıyorlar. Bu yüzden çok fazla long emri var. Funding rate tarafında artış var. Bu tarafta yakından takip ediyorum. Bakalım önemli gelişme olursa akşam duruma göre canlı yayın yaparız arkadaşlar. Bugün iki tane önemli konuşma var dediğim gibi. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. İsteyen çıkabilir arkadaşlar. Burada bir katıl bilgilendirmesi yapacağım. Arkadaşlar e, bundan sonra biliyorsunuz e, gün içerisinde e, biz canlı yayın yaptığımızda katılların sorusunu burada cevaplamayacağım. Sadece gönüllü destekçi grup olan kişiler hariç. Gönüllü destekçiyseniz sorularınızı sorun. Altcoin'inizi sorun arkadaşlar. Yanına deyin ki gönüllü destekçiyim ben deyin. Onu cevaplayacağım. Onun haricinde burada ne yapıyorum arkadaşlar? Canlı yayınlarda ne yapıyorum? Bu otursun istiyorum herkese. Bitcoin'in fiyatına, Ethereum fiyatına, Bitcoin dominansın fiyatı, Ethereum dominans fiyatı ve others altcoin'ler ne olabilir'e bakıyorum. İki tane videonun altından yorumdan seçiyorum. Canlı yayındaki videonun altına payla tekrarını paylaştıktan sonra arkadaşlar onun altına yorum yapan en çok iki tane parite hangi sorulduysa iki tane onu seçiyorum. İki tane de canlı yayın esnasında gelen sorulardaki coinleri seçiyorum. Toplam dört tane de altcoin bakıyorum. Çok detaylı oluyor arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakikayı sığdırmak için bunu yapıyorum. Diğer türlü çok uzuyor. İnsanlar diyor ki hocam ben bir buçuk saat yayın mı izleyeceğim? Dizi mi izliyorum diyor. Bu da o da haklı arkadaşlar. O yüzden yirmi yirmi beş dakikada bitirmek için bu şekilde yapacağız. Yani toplamda dört altcoin'e bakacağım. dört farklı kişinin dört altcoin'e bakacağız. Bitcoin'e bakacağız. Ethereum'a bakacağız. Bitcoin dominansa bakacağız. Others dominansa bakacağız. E, Total üçe bakacağız vesaire, bu tarz durumlara bakacağız.
Ve dört tane proje, gayet sağlıklı bir yayın akışı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu yayınlardan hemen sonra arkadaşlar katılı özel yayın yapıyorum ve orada çok daha detaylı altcoin'leri incelemeye çalışıyorum. Fikirlerimi söylüyorum. Destek ve dirençleri, daha gönlümden geçen noktaları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da günü bitiriyorum. Bilginiz olsun. İsteyen katıl, katılımıza gelebilir. Katılı özel altcoin sepeti yaptım ve bunu düzenli olarak takip ediyorum arkadaşlar. dokuzla başlamıştık. Şu an on bir tane daha proje takip ediyorum. Duruma göre onu eklersem katıl üzerinden e, bilgilendiririm. Bunu da katıldaki arkadaşlara sesleniyorum. Yani onlar da videoyu izlediği için söylüyorum. Katıldaki arkadaşlar, bazılarınız hala ücretsiz Telegram'a gelmemişsiniz. Ücretsiz orası. Oraya gelin çünkü ben katılda yayına başladığım zaman linki orada paylaşıyorum. Siz oradan linke tıklayıp e, gel- gelmeniz daha pratik olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, onun haricinde arkadaşlar önemli gelişme olursa yeni bilgilendiririm. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.